Hükümetin üç yıllık icraatı. Kriz çıktı. Kriz üstüne kriz yaşandı. Krizde işini kaybedenlerin sayısı üç milyonu aştı. Borsa üç indi, bir çıktı. Hayat pahalılığı arttı. Yoksulluk sınırı ilk kez bir milyar Türk lirasını aştı. Cumhuriyet tarihinde ilk kez esnaf sokaklara döküldü. Dövize olan talep arttı. Toplumdan sosyal patlama sinyalleri geldi. I M F'nin isteği üzerine on binlerce kişi işten çıkarıldı. A B'ye uyum sağlanamadı. Halk sesini yükseltmeye başladı. Vatandaş isyan etti. Türk lirası dolar karşısında hüsrana uğradı.
Okey dostlar, bunlar bana çok güzel geliyor ama bir de I M F'ye soralım onlar ne diyor. Hükümetimiz çok güzel çalışıyor ama çıkabilir e, düzeltecek bir şeyler. E.
Onun adı Eco. kırk yıldır aranızda o. Her an karşınıza çıkabilir, sizden oy isteyebilir.